Bir şehri tanımak istiyorsanız, önce onun en yüksek yerine çıkın. Bursa'da bu yerin adı Tophane'dir. Güneş yavaşça Uludağ'ın eteklerinden yükselirken, taş merdivenlerden yukarı doğru çıktığınızı hayal edin. Ayaklarınızın altındaki her taş sizi asırlar öncesine götürüyor. Ve karşınıza Bursa'nın kalbi gibi atan bir yapı çıkıyor. Tophane Saat Kulesi. Bu kule yalnızca zamanı göstermez. Bursa'nın geçen zamanına tanıklık eder. bin dokuz yüz beş yılında Osmanlı'nın son dönemlerinde inşa edilen Saat Kulesi, savaşları, sevinçleri, kayıpları ve yeniden doğuşları sessizce izlemiştir. Dört bir yana bakan saatleriyle sanki şehre fısıldar: “Zaman geçer ama tarih kalır.” Kulenin etrafında durup aşağıya baktığınızda Bursa ayaklarınızın altına serilir. İşte tam bu noktada hikayenin asıl başladığı yere yaklaşırsınız. Biraz ileride sade ama vakur bir sessizlik sizi karşılar. Osman Gazi ve Orhan Gazi Külliyesi. Burası sıradan bir mezarlık değildir. Burası bir devletin doğduğu yerdir. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi ve onun izinden yürüyerek Bursa'yı fetheden Orhan Gazi bugün bu tepede yan yana yatıyor. Gösterişten uzak türbeleri onların nasıl bir anlayışla yaşadığını anlatır. Güçte tevazu, zaferde sükunet. Rivayete göre Osman Gazi, Bursa'yı fethedemeden önce bu tepeyi işaret etmiş ve beni buraya defnedin demiştir. Çünkü buradan baktığınızda yalnızca bir şehir değil, bir hayalin gerçekleşmiş hali görünür. Saat Kulesi zamanı hatırlatır. Osman ve Orhan Gazi ise zamanı aşan bir mirası. Eğer Bursa'yı gerçekten tanımak istiyorsanız, yolunuzu mutlaka Tophane'ye düşürün. Çünkü burada sadece fotoğraf çekmezsiniz. Tarihin bir parçası olursunuz.